Arkadaşımız üzgün. Biraz bana benziyor da. Hayır, da bundan koyalım. Ne oluyor? Ya öldür işte. Siz evrimleştiniz mi? Ne oldu size? Ha, evrimleşmiş bunlar. Ee. Aa, üzgünler ama. Aga be. Ne yapacaksın? Suya mı düşeceksin? Görüyor musun sen beni? Sen beni görmemeni istiyorum ben. Sen dert etme. Sen beni izliyor musun? İzliyor musun sen beni? Ha, bir yerde hareket etmiyorsunuz da. Heh. Gördün beni. Çok üzgün arkadaşımız aga be. Evrimleşmiş. Evrim, evrim, evrim. Ya evrimleşmiş.